Ha, arıyor. Alo. Ha, buyurun abiciğim. Evet, evet. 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 Abicim siz yani gönderdiğimiz para replikadır. Evet. Evet abicim. Tabii tabii, orijinal gibi değil. O replika. Şimdi biz orijinal diye hani ürün siparişi verdik ya sizden. Ürün orijinal olmadığı için para da orijinal değil. Tabii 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 tabii. Yani siz orijinal ürünü verdiğiniz zaman orijinal para alabilirsiniz. Yani replika olması, evet, tabii tabii. Olur mu yani? Tabii tabii tabii. Hayır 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 beyefendi, yani şimdi siz, yani biz şimdi replika niye veriyoruz? Orijinal niye vermiyoruz? Çünkü siz siparişi, evet, biliyorsunuz yani orijinal ürün verildiği zaman replika olmaz. Heh. E şimdi tabii ki replika gelecek yani. Bu ürüne bu değil mi? Yani siz orijinal bilmiyor musunuz yani piyasada orijinal para nereye verilir? Değil mi? Orijinal paranın değeri, değil mi? Karşılığı. Heh, tamam. Yani heh. Ama biz şimdi size öyle bir vaatte bulunmadık ki yani orijinal ürün e, evet evet evet, yani orijinal para isteseydiniz daha fazlasını hani vermeniz lazım, değil mi? Herkes ne yapıyor piyasada? Yani bunu bilir herkes. Orijinal para istiyorsan orijinal paranın karşılığı olan orijinal ürün. Evet, evet. E tabi tabi tabi. Yani aldığınız tabi replikadır tabi. Evet. Evet. Replika. Aynen. Hayır hayır, kripto para değil. Replika para. Evet. Var var, değeri var. Olmaz mı? Tabii sizin verdiğiniz hani replika ürün ya. Evet, replika ürüne replika para. Aynen <laughs> aynen abiciğim. Ha, iade mi? Tabii iade yaparız. Tabii ki iade tabii var. İade politikamız. Aynen. İsterseniz parayı iade edebilirsiniz. Tabii. Tabii. Biz de size ürünü göndeririz. Aynen. Peki, rica ederim. İyi günler. İyi günler. Hoşça kalın. İşte böyle. Evet. Bir satıcı daha. Evet. Sorun değil. Başkaları nasıl olsa alır. Değil mi? Replika. Para.